Nerede o Alparslanlar?
Doğan Baba'ya gideceğiz dediler reis.
Onlara da bir biz batıyoruz. İyi ki kimsesiz oldular. Üç kişiye tahammülleri yok.
Abi, bana söylemek istediğin bir şey var mı? Az önce bizim çocuklar İshaklarla görüştüğünü söylediler.
Dayı ben anlaşmaya vardığınız için söylemekte bir mahsur olmadığını düşündüm ama.
O nereden çıktı Hızır?
Peki madem konu açıldı söyleyeyim. Evet, görüştüm.
Anlaşmışsın diye duyduk abi. Dedi ya enişte.
Düşmanlar konusunda bilgi alışverişinde bulunduk. Anlaşma dediğin bu.
Peki ne olarak?
Anlamadım.
Anlatayım. Benim masanın başına oturttun ya abi. Kukla mıyım ben?
Seninle konuşacaktım İlyas.
Konuşmadan anlaşma yapmayacaktın abi.
İlyas.
İlyas ne? Ne İlyas ne? Liderlikten mi alacaksın beni?
İlyas, anlıyorum. İtibarın zedelendi. Sinirlisin. Ama bir öğrenelim niyetini abinin. Bu işi niye etti? Niye görüştü? Niye anlaştı? Ha?
Hiç önemi yok. Masanın lideri benim. Benim işlerime karışma. Abi.
Uşaklar bize bir müsaade edin de.
İlyas tek çıktı. Bitirdin bitirdin Şefik.